Kova ve yükselen Kova burçları 20 Nisan 2023 tarihli güneş tutulmasından 3. ev konuları itibariyle etki alacaksınız. Şimdi 3. ev bizim yakın çevre ilişkilerimiz, sözleşmeli yürüttüğümüz tüm iş ve ilişkiler, ticari faaliyetler, bizim iletişimimiz, eğitimle temel olarak ilişkilendirilir. Bu konuları temsil eder. Şapkasında başka konularda vardır ama bu konuları en fazla, bu konular anıldığı için bu konuları toplar diyelim. Bu konularla ilgili bugüne kadar çözüm bekleyen ama sizlerin ya da karşı tarafın çözüm için bir adım atmadığı ya da yeterli adım atmadığı, çözümü ertelediği, ötelediği, çözümde muvaffak olamadığı konular önünüze biraz daha krizli, biraz daha yüksek sesli, biraz daha büyük harflerle önünüze gelecektir. Şimdi bu tutulmayla beraber bir yıllık süre içerisinde hem iletişimde hem de ulaşımda sakinliğinizi zor koruyabilirsiniz. Yani bununla sınanabilirsiniz. Bu ne demektir? Sakinliğinizi korumakla ilgili bir otokontrol geliştirmeniz gerekebiliyor. Yolda araç kullanırken yolcu dahi olsanız öfke kontrolünü ile ilgili kendinizi bir eğitir hale gelmeniz gerekiyor. Aksi takdirde bu kontrolsüzlüğün getirdiği ağız dalaşları veya fiziki müdahalelerin yaşandığı tatsız durumlar deneyimlenebilir sizler tarafından. İletişimde de aynı şekilde. Yani sizin sesinizin her zamankinden daha yüksek çıktığı deneyimlenebilir. Siz daha öfkeli algılanabilirsiniz. Sizin söylemleriniz muhataplarınızca eskisi kadar hoş karşılanmayabilir. Size bu tutulmayla beraber diyor ki aslında sistem iletişimde özellikle iletişim bizim her ev konusuna dahildir. Daha sakin ol diyor. Daha kontrollü ol diyor. Daha dingin ol diyor. İfadelerini bölme, parçalama, tarafları birbirine uzaklaştırma, tırnak içerisinde bu niyetle olmasa bile nifak sokma şeklinde yapma diyor sistem size. Buna da maruz kalma diyor aslında. Benzer şekilde kardeş, komşu, kuzen ve benzeri yakın çevre ilişkilerinde pek çok sebeple sesler yükselebilir. Bu ilişkilerde krizler, fark edilmeyen krizlerin çözümlenmesi için tekrar önünüze gelebilir. Bunlarla beraber taşınmalar söz konusu olabilir. Taşınma kararı alabileceğiniz deneyimler yaşayabilirsiniz. Araba satışları söz konusu olabilir. Aile büyüklerinde yaşam yerlerinde taşınmalar tetiklenebilir. Ve hayatınızda flörtler başlayabilir. Sevgilerimle.